Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi dersler diliyorum. Evet, bizim yine meşhur ilk dersimiz ama manuel olduğunu çekelim. Hani benim kullanmadığımı çekmek için böyle sizin elinizi çekiyorum bu arada. Benim taktiğim hep o. Bak buradayım, bir pedal yok.
Aynen.
Bu araba evet manuel vites.
Pedal bende.
Evet bakın ben kullanmıyorum. Ve gerçek kaçıncı dersimiz sizde?
Birinci.
10. mu? Birinci. Güzel. İlk dersimiz. Hiç çıkmadığınız yerlere çıktık. E5 çıkacağız mı hocam derken ben sizi tabii öyle ufak ufak alıştırıp tık diye çaktırmadan çıkarttık tabii.
Aynen.
Ne demiştik? Bu kardeş bizim için çok sağlıklı değil.
Evet.
Yürürken bu kadar, hatta ne demiştik? Çıplak bir şekilde, yani kafamızı çıplak gözle kafamızı çevirmek daha hayırlı oraya bakmaktan aslında. O bir de ters gösteriyor bize.
Evet.
Yürürken bu kadar arkamıza bakmıyorsak koşarken hiç bakmayız değil mi?
Hı hı.
Neredeyse. Çünkü denge kaybolur. Normalden bahsediyorum. Araba kullanırken bunu yapıyorsak bu çok daha tehlikeli bir şey. Çünkü seyretmekte olduğumuz alana hakimiyetimizi azaltır. Bana çok gelir mesela, hocam direksiyon hakimiyetim yok. Başlamadan önce size anlatmıştım, hatırlayın.
Hı hı.
Ben de ne demiştim? Zaten direksiyon hakimiyeti diye bir şey yok. Bu kadar çok etraf kontrolü, arka kontrolü yapan birinin öne yürümesi mümkün değilken yolda nasıl gitsin ya?
Evet.
Hız artıyor çünkü. Hız arttıkça denge daha da azalır değil mi?
Aha.
Normalde.
Evet.
Ya demek ki bunları bu kadar kontrol etmek yerine, iyi gidiyoruz bu arada, gayet güzel. Bu kadar kontrol etmek yerine bence kendi işimizi doğru yapmakla mükellefiz. Yani bizim işimiz bu. Bu işte yani bunu yapmak zorundayız diyeyim en azından. O ne yapacak, o ne yapıyor? Ya bu kadar tahminle hayat yürümez ki, bu nasıl yürüsün? Ne demiştik? Aynaya baktığımızda gereksiz kaygılar içerisinde de, değil mi? Gereksiz kaygılar yaşamaya başlarız. Nasıl gereksiz kaygı? Arkamdaki araba ne yapacak ne bileyim. Bana çok sorulur. Hocam o ne yapıyor? Bilmem.
Ne bileyim ne yapacağım.
Ben alanımda herhangi bir tehdit, herhangi bir risk, herhangi bir problem görüyorsam ayağımı frene koyarım. Alanımı muhafaza ederim.
Hı hı.
Müdafaa, muhafaza ve müdafaa etmek.
Hı hı.
Birinci vazifemizdi, hatırladınız mı?
Evet.
Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet ne yapmaktı? Muhafaza ve müdafaa etmek. Araba kullanırken de alanınızı ilelebet aslında muhafaza ve müdafaa etmek. Müdafaa çok önemlidir. Demiştik ya, sonra savunma demeye başladık. Şimdi günümüz dilinde de defans. Yaptığınız müdafaa çok önemlidir. Yani immün sistem dedikleri, bugün sağlıkçıların çok günümüzde yaygın olduğu için onu söylüyorum. Ya da bağışıklık sistemi dedikleri şey savunma sistemi işte vücuttaki. Savunmanız yetersizse ya da yoksa Yani hareketlenmenizin, gitmenizin hiçbir anlamı yok söyleyeyim. Ne kadar yol yaparsanız yapın. Önemli olan savunmadır. Savunmayı da alanınızı koruyarak, alanınıza bakmadan nasıl alanınızı koruyacaksınız? Öne doğru olan bir viteste arka bu kadar kontrol edilmez. Ben sizin için eleştirmiyorum. Hani başka arkadaşlar da bir kere daha duysun diye söylüyorum. Gayet iyi gidiyoruz bu arada.
Tamam.
Bekliyor muydun gerçekten bu derste? Hani beni öv diye değil, ben seni övüyorum zaten.
Yok yok. Hiç beklemiyordum. Yani bunu hiç beklemiyordum. E5'e çıkmayı, boş yerlerde hani dur kalk çalışırım diye düşünüyordum.
Ne demiştim? Boş yerlerde mi kullanırız hocam demiştim. Bir şey söyleyeceğim. O aynaya her baktığında araba görüyorsun değil mi? Niye bu kadar bakıyorsun o zaman?
Görüyorum.
Yok sen aslında tercüman oluyorsun gerçekten şu an birçok insana.
Neden baktım ben de evet. Evet.
Niye bakıyorsun?
Yani birisi ya sinyal verecek mi?
Eleştiri değil. Soruyorum yani bilin.
Birisi benim önüme geçecek mi diye onu kontrol etmeye çalışıyorum.
Ama ne demiştik? Kendin de söylemiştin. Hiç kimse senin önüne girerken sinyal vermiyor ki.
Ama kimse aynen sinyal vermiyor.
İki, seni geçmeden zaten önüne giremiyor. Bak taksi şimdi giriyor mesela. Ta nerede?
Evet.
Bak seni geçti şimdi giriyor.
Evet. Bir de acemi olduğum için evet sinyal de vermiyor.
Sinyal de vermiyorlar. Demek ki ben aslında bir ütopyayı ümit ederek oraya bakıyorum. Yok ki öyle bir şey. Bana, yani size sinyal gelmeden önce sinyal verecek de önünüze girecek, böyle bir şey yok.
Evet.
Ben zaten önüme giren arabayı göreceğim.
Hı hı.
Öyle değil mi? Ha, demek ki yapmam gereken şey ne? Ben alanımı muhafaza edeceğim. Yok duygularınızı, ben yeni bir öğrencinin nelerden çekindiğini, neden ayna kullandığını insanlar bilsin. Ortak telaşları, sorunları, kaygıları yaşadığınız yüzlerce insan var, emin olun.
Evet.
Gerçekten.
Doğru.
Hani buna biraz da tercüman olsun diye bu tip şeyler yapıyorum mesela.
Hı hı.
Yani bu kadar bunları kontrol, yani müdafaa etmek çok değerlidir, onu söylüyorum. Bir şeyleri. Neyi? Kendi alanımızı. Bu arada aferin, süper. Birçok insan şunu söylüyor. Daha önce kullanmıştır ya. Hiç böyle yerlerde ya da o çıktık Bakırköy Caddesi'nde, hatta ben ilk çıktığımızda siz dediniz ya ilk defa çıkıyorum hocam.
Hiç hiç hiç. Yok yok. Evet evet. Ben sokak arasında bile sürmedim yani.
Ya insanlar işte şunu diyorum yani nasıl yapabiliyor? Çünkü bu işin temeli çok değerli. Her şeyin temelinin değerli olduğu gibi. Ne? Bu işin temeli psikoloji. Ya yanınızdaki insana bir şey yaptırmak istiyorsanız önce onu gerçekten gerçek anlamda rahatlatmanız lazım bilgiyle.
Hı hı.
Aksi halde sıkıntı yaşarsınız. Demin niye yükselttin vitesi? Çünkü gücün artmıştı değil mi?
Evet.
Güzel. Özellikle söylemedim. Şimdi niye düşürdün?
Çünkü gücüm azaldı.
Süper. Güç düşerse vites düşer. Güç artarsa vites artar.
Güç artarsa
Mantığı çok basit bir manuel vites hamlesidir. Hamleyi görünce aklıma geldi şurada o yüzden. <laughs> Hamlesidir. Yani basittir aslında. Birçok insan vites yükseltmeyi falan böyle biraz asbelkader yapar ama küçültmede. Şimdi niye küçülttünüz?
sizin daha da azaldı.
Süper gücümüz. Ha, eleştirel değil. Süper. Bak yani güç azaldıkça vites azalır ya, çok basit. Bak arttıkça da artar.
Aynen. Yok şunu çözdüm zaten şu an.
Evet. Manuel mantık bu kadar zaten, bir şey yok ki.
Evet evet. Aslında çok kolaymış yani.
Bir de şunu çözsen var ya, harika olacaksın yemin ederim.
Aynen. İlk dersin hatırı diye.
Ha onu anlatıyor. Ya eyvallah. Ama ben nasıl başlarsan öyle gidiyor. Söyleyeyim.
Tamam, tamam.
<coughs> Bak gereksiz kurgular yaptırıyor ayna. Onu söyleyeyim.
Aynen.
Gereksiz kurgu. Kurgu neyi tetikliyordu? Kurgu bir insanda neyi tetikler? Kaygıyı.
Evet.
Kaygı bir insanda neyi tetikler biliyor musun?
Yanlış.
Korkuyu.
Hı.
Korku neyi tetikler? Algıyı.
Evet.
Benim var böyle bir videom. İzleyebilirsiniz. Gerçekten. Ve çok değerlidir bu. 3K diyorum ben buna ki çok değerlidir. Ve gerçekten öyledir. Bakın. Bu bedavadan korku neyden oldu biliyor musunuz? Hiçbir şey yokken buradan kurgu yaparak oldu.
Evet.
Bak birilerini görürsün zaten ön tarafında. Rahat ol. Bu kadar. Kaçmaya çalışma hiç yani. Misafirdir. Eğer görüyorsan yavaşla bırak geçsin.
Tamam.
Harika. Hem ders yapıyoruz hem dediğim gibi diğer arkadaşların da duygularına tercüman oluyoruz ya da yaşadığı sorunlara tercüman oluyoruz. Bu yani en azından videomuzda sizin de katkınız oluyor. Hem de baban da bir görsün nerelerde kullandık.
<laughs> Aynen. İnanamayacak.
Niye? Sen inanamıyor musun mesela?
Yani ben iyiyim.
İnanıyorsun. Bence ben sana başta da söyledim. Çok iyisin. Tek eksiğin neydi? Kimse seni tanımıyor. Rahat ol.
Aha.
<laughs> Tek eksiğin neydi?
<laughs> Yoksa
Ben sana ısrarla ne dedim mesela? Senin tek handikapın şu dedim, hatırla.
heyecan yapıyordum. Panik panik mi?
Hayır.
Ha, acele acele.
Acele, acele. Acele. Biraz acele ediyordum başta. Şu an biraz daha yavaş, daha sakinsin. Hatta bu hani debriyajı çabuk kaldırmak, çabuk hareketle ilgili bir şey söylemiştim. Hani bir saniye, iki saniye geç kalk gerekirse.
Evet.
Yani birkaç saniyeden feragat et. Yani birkaç lirayı hibe et.
Aha.
1000 lira kazanacaksın çünkü.
Aha. Evet.
Değil mi? Öbür türlü acele ettiğinde stop ediyorsun.
<laughs>
Birkaç saniye kazanmak için bir sürü zaman kaybediyorsun. Ve motivasyonun da kayboluyor.
Aynen birkaç dakikamdan oldu. Aynen.
Sen o aynaya bakmamanın ne kadar değerli olduğunu daha sonra anlayacaksın. Bu kadar bakmamanın. Mesela geçişlerde biz E5'e dahil olurken de şerit geçişlerinde de çok rahatsız oldun mu mesela geçişlerinde?
Yok hayır.
Neden? Çünkü derinlemesine geçişler yaptık.
Derin girdim.
Evet. Ben çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Hani böyle laf olsun diye söylemiyorum.
Teşekkür ederim.
Zaten hani meseleyi diyorum ya, algılamak, anlamak çok değerli.
Hı hı.
Ama aması vardı. Neydi? Bakarak öğrenilseydi kedi ne oluyordu? Kasap. Ama bakıp gördüğünüz ya da teoride öğrendiğiniz şeylerin doğruluğu ve bilginin genişliği çok değerli. Bu bilgiyi aldıktan sonra çok rahat yapabiliyorsun bunları. Yani kimse sana müdahale etmiyor. Ben söylemiyorum, işaret etmiyorum değil mi? Vites küçük bitti.
Evet evet, yok hiçbir şey yapmıyorum.
<laughs> Hayır yok. Seni övelim diye. Sen çok çabuk anladın meseleyi. İyi bir şey ama. Yani algılamak, algıladığımız şeyi uygulamak ikinci planda. Önce doğru anlamak lazım. Bu problem çözerken de böyle. Sen sayısalcısın, iyi bilirsin.
Hı hı.
Önce problemi anlamak gerekiyor değil mi çözebilmek için?
Tabii aynen.
Hadi bak böyle de bir örnek verelim.
Anlamazsan aynen nasıl çözeceksin?
Ya önce anlamak lazım. Biz de anladık. Hani anlamana çok sevindim gerçekten de ve çok kısa sürede bazı şeyleri anlayabildin.
Biz telefonda 4 saat, 5 saat en fazla dediğimizde herhalde şaşırmıştın değil mi? Nasıl yani diye.
Ya ben imkansız demiş.
Hatta ben <laughs>
Hatta annemle konuştuk. 10 saat alırsın sen falan.
ilk babanla konuştuk zaten.
<laughs> Aynen.
Baban dedi ki ya fark etmez devam eder falan. <laughs> Dedim bir görelim o zaman.
Ben hemen ikinci dersi falan ayarlamaya çalışıyorum.
Bir de manuel olması evet. İkinci dersi de mi yapmayacaksın yoksa ben de olabilir, sorun yok.
Yok yok o yok yok.
Benim benlik bir şey yok, fark etmez.
Siz bana güven veriyorsunuz zaten.
<laughs> Yok yok eyvallah. Siz bana şey de demiştiniz. Hadi orasını anlatayım öyle bitireyim. Ya ayağınızın altında bir şey olmaması beni de ürkütüyor aslında demiştiniz değil mi?
Aynen. Evet.
Ben de size bir örnek vermiştim hatırlayın. Hatta bir gelen bir mesajdan örnek vermiştim. Hani eğitim aracıyla bu yapıldığında kendi aracına bindiğinde kesinlikle kullanamıyorlar. Hatta normal hiç eğitim almadan önceki özgüveninden bile daha düşük bir özgüvenle biniyor ondan sonra.
Hmm.
Onu söyleyeyim. Buna oturduk. Şu an kendi arabanı kullanıyor olman.
Evet.
Hatta bir şey daha dedim ben sana. Senin değil benim korkmam lazım. Benim ayağımın altında pedal yok.
Evet. Yanınızda da bir acemi oturuyor.
Ben niye? Ha, ben korkmuyorsam senin korkmaman lazım. Ha, korkuna saygı duyuyorum, bu başka bir şey. Bilgi eksikliği. Ama bak şu an bilgi edindikçe, gördükçe bu bilginin karşılığını, o teorinin karşılığını, ha ya korkacak bir şey yok.
Hı hı.
Hatta hatırlarsan bunlar hep gereksiz korkular demiştik değil mi?
Evet.
Gereksiz. Ama bilmiyoruz. O yüzden bu gereksiz korkular içerisindeyiz. Çünkü kurgular yaptık. Bu kurgular bizi kaygılandırdı. Bu kaygılar da bizi korkuttu ve algımıza mal oldu bu.
Hı hı.
Bu korkular değil mi?
Hı hı.
Böyle korkan bir insan sağlıklı düşünebilir mi?
Hayır.
Ve işte bakın hepsinin temelinde kurgu yatıyor. Yani bu işin temeli psikoloji dedik ya. Hepsinin temelinde, diğerinde de üç hani şey demiştik ya. Bir üçlü sistemimiz daha vardı. Neydi? Emin ol, tereddüt etme, tedbirli ol, ihmal etme, sabırlı ol, acele etme.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun da temelinde mesela emin olmamak. Yine kurgu yatıyor. Acaba mı? Sanki mi? Belki şöyle mi olacak? İşte kurgu aslında sizin tedbir almanız, tedbire geçmeniz, yani doğru olan tarafa geçmeniz gereken durum. Bu ayna size gereksiz bunları yaptırıyor. Niye kurgu yaptırıyor biliyor musun?
Gerçekten evet.
Hani az çok biliyorsun sen bunları. Fizikte bunlar dış bükey.
Hı hı.
Demiştik ya. Gerçek mesafeyle göstermiyor.
Evet.
O yüzden ben birkaç videomda gösterdim zaten.
İnsan daha çok kafası.
Burada yazmış adam ya. Object in mirror are closer than appear yazmış ya. Ben yazmadım ki. Cisimler aynada göründüğünden daha yakındır demiş ya.
Hı hı.
Yani ayna seni aldatıyor demiş.
Birkaç kere kafam karıştı zaten baktığım zaman.
Tabii. Hani gereksiz diyorum ben. Bu kadar bakmak iyi değil.
Gereksiz aynen aynen. Ben kendimi stres sokuyorum.
Hala da bakıyorsun bu arada, ha söyleyeyim.
Ay bak bak.
<laughs> Hani ben aslında hani kızım sana söylüyorum. Burada arkadaşlara anlatıyorum ama gelinim sen anla diye sana anlatıyorum aslında biraz da. Derste bak şu an aktif dersteyiz.
Aynen.
<laughs> Ama buna rağmen iyisin. Onunla iletişimini azalttın. Hatta böyle nominal ya da böyle minimal seviyelere getirdiğinde, hatta şu an nominaldesin. İlk başladığında bu kadar az bakmıyordum mesela.
Çok bakıyordum.
Bu arada hani alan az olduğu için telefonumda, hatta şu an yine 4 dakika gibi gösteriyor. Kapatmış, hiç haberimiz yok. Ben bıdı bıdı gitmişim. Veda ettiğim kısımlar falan yok. Veda edeyim dedim.
Biz şu an Merter'e kadar da geldik. Bayağıdır araba kullanıyoruz, trafikteyiz. Bak nasıl görünüyor.
Aynen.
Biz de öyle aynen bak, empati kur. Sen de öyle görünüyorsun arkadaki tarafından böyle.
Hı hı.
Bak daha sen aynadan bu kadar iyi görebiliyor musun arkanı?
Hayır.
Onu gördüğün kadar. İşte öyle görünüyorsun arkandaki araçlar tarafından.
Evet. Orada.
Nedir? Yeter ki ani bir hareket. Bak o arkadaşın oraya yaptığını yapma yeter ki.
Tamam.
Dir. Korkacak bir şey yok.
Aynen çok belli evet.
Harikasın. Hala inanamıyorum ya demiştin az önce. Evet. <laughs>
İnanamıyorum aynen.
Yok, yok, inan inan. İnanmayacak bir şey yok. Yani sen araba kullanabilecek becerinin çok üzerinde bir becerin var, onu söyleyeyim. Yani bu sadece hani rampayı çıkarken gazı bırakmıştın dedin ya, aa çıkıyor.
<laughs> Ay çıkıyor diye.
Ben dedim ki daha dik yeri de çıkar. Daha dik tabii orada daha ne olabilir de. Aa gerçekten çıkar, hala inanamadım mesela. Çünkü gerçekten bilgi yok. Yani bu bilgiler edinilmiyor.
Evet.
Yani ehliyetten önce ya da ehliyet alırken ya da birçok insanda bu yok. Bunu da anlatayım, öyle bitireyim bazen. Zaten zamanımız da var orada. Üç çeşit insan var özellikle trafikte. Sana anlatmıştım. Bilen insan çok az. %1 bile değil, onu söyleyeyim gerçekten. Ukalalık yapmıyorum. Bilen insan çok az trafikte. İki, bildiğini zanneden neredeyse tamamı.
Hı hı.
Üç, bilmeyen, benim hedefim bilmeyenler. Yani doğru zehirlenmeden bir şeyler öğrensinler. Hani benim kanalı kurmamdaki, bunları anlatmamdaki amaç da o. Yani bilmeyen insan, bu bildiğini zanneden insan çok tehlikelidir, onu söyleyeyim. Yani öğrenime, bilgiye açık olmayan insan aynı zamanda.
Hı hı.
Yani bildiğini zannediyordur, zamanında bu eğitimi görmemiştir, çok doğal. Ama öğrenmemek için de direniyorsa, bana göre diyorsa, fiziğin olduğu bir yerde, trafiğin olduğu bir yerde, mekaniğin olduğu bir yerde bana göre diyen bir adam, ben de dahil, kesinlikle uzaklaşılması gereken bir adamdır. Çünkü fizik kanundur, trafik kuraldır. Mekanik gördüğünüz gibi sizin komutlarınızla hareket eden bir makinedir.
Hı hı.
Yani bana göre böyle deyip makineyi gelişigüzel debriyaj bırakamazsınız mesela.
Hı hı.
Onu anlatmak istiyorum. Gayet bilgiye ihtiyacımız var. Bilen insan çok az maalesef. O da arada kayboluyorlar. Çok az oldukları için. Genelde bildiğini sanan insanlar olduğu için trafiğin, bu temasların, kazaların vesairelerin sıkıntıların sebebi genelde bu. Bunun için en başta bir akademi olması şart. Ben hep söylüyorum. Bu benimle olur, başkasıyla olur, devlet eliyle olur, olsun. Önce iyi hocalar yetiştirmek lazım. Yani önce iyi doktorlar yetiştirmek lazım ki bu kadar hastayı tedavi edebilsin. Yetişmiş bir doktor yok bu anlamda.
Hı hı.
Maalesef bu anlamda yani.
Evet evet.
İyi dersler diliyorum, eyvallah. Sen bir şey söylemek ister misin? Kapatırım. Onun arabası var. Güzel mi güzel.
<laughs> Bitti mi? Ha, devam mı?
Yok. Devam mı diyor. Bir şey söylemek istemiyorsan bitiriyorum. <laughs>
Yo, şu an çok konsantreyim, rahatladım.
Süpersin, haydi bakalım. Her şey yolunda değil mi?
Her şey çok güzel aynen.
Yani ilk dersten hemen hemen şu moddasın bence.
Yani ilk dersten bunu beklemiyordum.
Ben bu alana aitim. Ben de burada bunları yapabilirim.
Aynen. Ya ve istediğim şey buymuş zaten.
Evet.
Sürmek istiyormuşum, onu anladım yani.
Süper. <laughs> Eyvallah. Haydi bakalım. Herkese iyi dersler. Sana da.
Teşekkür ederim.
Yani sizin için şeysi artısı.
Harika. Bu ne? Sizin arabanız. Aa, otomatik. Harikulade. Pandemi kuralları içerisinde çekiyoruz bu videoyu falan. Yani bu film pandemi kurallarına göredir var ya.
Kesinlikle. Kesinlikle. Sağlıkçı olunca hiç çıkarmadım maskeyi fark ettiyseniz.
Evet. Harikulade, harikulade. Yemeği yerken bile maskeyle yediniz.
Yani.
<laughs> Yok yok. Şimdi biz bugün tabii kaçıncı ders bu? 10. dersimiz mi?
Hayır hocam, ilk saatlerimiz hatta diyebilirim yani.
<laughs> Yine ilk dersimiz bizim. Biz bayağı enteresan şeyler yaptık. Enteresan şeylere imza attık tabii.
Tabii ki.
Güzeldi değil mi?
Çok güzeldi. Nerelere gittiğimizi de söyleyebilirim isterseniz.
Söyleyebilirsin.
<laughs> Her yeri gezdik.
Şeyde gizli değil yani, devlet sırrı değil.
<laughs> Her yeri gezdik hocam sağ olsun.
Sağ olsun vallahi.
Vallahi sağ olsun. Bir kaygı bozukluğumuz vardı.
Beklentim bu muydu? Var mıydı? Evet, eyvah evet.
Vardı.
Bir acelemiz de vardı değil mi?
Evet.
Hep bir acelemiz vardı nedense.
Yani ve hocam yolları çekiyorsunuz değil mi?
Evet, çekiyorum.
Evet. Böyle yollardan gezdik.
Burası bir de Ataköy ama ha, değil mi? Ama gerçi buraya metro falan yapılıyor herhalde.
Evet, evet. Ama şansıma yani bütün şeylerle, aksiliklerle karşılaştım. İlk ders bu kadarına tek cesaret edemem.
Bir köy yolu havası da var buranın değil mi?
Evet.
Güzel.
Ormana da gittik.
Vallahi ha, şeyden de geçtik.
Caddeye de çıktık.
Orayı sen çok istedin.
Vallahi otoparklara da girdik.
Bence sağından gidelim. Çok rahatsız edilmek istemiyorsan eğer.
Tamam. Tamam.
Oraya bakarak git bence, bak oraya bakarak git.
Tamam. Sağa gidiyorum.
Şimdi bunu da yapalım mesela. Devam et. Bak şu. Yavaş, burada bir sokaktan caddeye çıkmıyoruz mesela. Burada hızını artırıp, bak şu var, hızını artırıp
Mesafeyi fazlalaştırıp yavaşça
göster demiştin ya, şimdi ona geçelim.
Aha, tamam.
Hızını artırıp oraya göre ayarlayıp geçişini uzun yapman lazım.
Tamam.
Devam et mesela. Devam et. Bak girmiyorsun şu an. Buraya bak. Buraya bak canım.
Tamam.
Bak.
Evet.
Uzatarak girdik. Araba var ya da yok arkada.
Tamam.
Bu fark etmiyor. Geçişini, hatta bu dersimiz diye şimdi bana dedin ya, hatta hocam bana bunu göster.
Evet.
Geçişlerde sorun yaşıyorum dedin. Şimdi sen buradan oraya geçerken fren yaparak geçemezsin. Çünkü hızlı bir trafik bu.
Aynen.
Aksine hızını artırırsın. Atıyorum mesela hızını artırdığın gibi de sinyali verdin tabii. Uzatarak derinlemesine bir geçiş yaparsın. Bir kere de girmezsin oraya. Ki arkadaki diğer araçlar, yani diğer arkadaşlar sana hazırlık yapabilmesi için mesafesi olsun. Bir kere de önüne doğru girmezsin araçlar. Anlatabiliyor muyum?
Aynen.
Halbuki sen o aynaya her baktığında araba vardı orada. Mecburen buraya çıkman gerektiğinde nasıl çıkacaktın o zaman? Durup çıkılmaz burada mesela. E5'te de öyle.
Hı hı.
Hani durup çıkabileceğimiz bir alan yok. Devam, hadi biraz onu çalışalım. Canlı canlı böyle.
Zaten biliyorsunuz hocam korkum oydu.
Hadi sarıyken geçtik, güzel, yakındı.
Bir ceza yemeyelim mi hocam yani?
Hayır sarı <laughs> eyvallah, yok yemeyelim. Hiçbir zaman yemeyelim hatta. Sarı çok yakındı, geç. Geç demek. Yani 45'ten 50, 4.5'tan 5'tir sarı. Verelim mesela sağ sinyali. Burada bir kere de onu göstereyim. Devam et. Bak boşluğa, devamına, hedefe doğru bak.
Bunu çok fazla kırma. Görüyor musun? Devam et. Bak derhal dalmamış olduk içeri, gördün mü?
Daha yumuşak. İşte bu benim sıkıntım buydu, evet.
Burada yani hız neyle alakalı biliyor musun? Hani yavaş hiçbir zaman olmaz. Ben bunu anlattığımda hep öğrencide şöyle bir şey. Bize mesela kırmızı yanıp sönüyor ya, bu fasılalı ışık, geçebiliriz müsait olduğunda. Fasılalı ışıktır bu. Devam. Hız neyle alakalı? Devam et. Mesela bak gireceğin yerin devamına bir bak. Gireceğin yerin devamına bak önce. Müsait mi?
Müsait.
Heh. O zaman biraz değil bence, orası kapalı. Sinyali ver o tarafa doğru önce ve kendini oraya doğru kayarak, uzatarak sokmaya başla. Yavaş oraya bak bence bak. Senin arkandaki çok iyi görüyor. Uzata uzata. Derin derin, süper. Daha derin. Birden sokma burnunu, derin. Bak işte daha yerimiz vardı mesela, değil mi? Daha uzun girebilirdik. En fazla ne olur? Yakınından, yan tarafından geçebilir. Çok mu sıcak oldu şimdi de?
Hocam yandı şimdi de.
<laughs> He, araban yeni sıfır.
<laughs>
Ah, bir sıfır kokusu da var. Hiç sevmem sıfır kokusunu.
Evet, ben de sevmem.
Birçok insan çok sever.
Ben hiç sevmiyorum.
Bu arada bayağı sıfır. Kim yaptı bunu? Kardeşim yaptı 598 kilometreyi.
Yok, 24 kilometre hocam. O benzinle alakalı sanırım.
Aa, rezalet benimki.
Evet. Evet.
Evet, 24 kilometrede daha.
<laughs> Daha 24 hocam, bu sizinle yaptığımız.
Ve biz yaptık hakikaten bu 24'ü.
Evet, gerçekten.
Geldiğinde arabayla mı indirdiler oraya?
Evet evet.
Oo, sıfır bıraktılar oraya.
Yani. Evet, sıfırdı bıraktıklarında.
Aa, hepsini biz yaptık. Vay be. İyi bak, 24 kilometre yapmışız.
İyi, iyi gezdik hocam yani.
Yok, daha iyi gezebilirdik ama olsun.
Rampa sorunumu da yenmiş oldum sayenizde.
Yok, gördün değil mi?
Evet, kaymıyor çünkü.
Yok, benim sayemde değil, adam yapan adam yapmış. <laughs> Rampa sorunu yok.
Olsun hocam, o güveni siz verdiniz.
Hatta öne doğru tırmanıyor, fark ediyor musun? İşte burada ayak hep frende olmalı.
Evet.
Emin olmalıyız bundan. Sonra panikleyip ne oluyor? İşte bu genelde ondan yaşanıyor. Freni bir kere böyle tam bıraktığında zannediyor ki insan, bir de gidiyor ya, panikleyip bu sefer acaba gazda mıyım deyip gaza geçip bu sefer gazı kullanabiliyor.
Daha çok basıyor, evet.
Fren gaz hani kaçırmanın ya da fren yerine gaza basmanın en büyük sıkıntısı ne biliyor musun? Neden yaşıyor bunu insanlar? Gaza çok böyle erken geçiyorlar. Halbuki kısa mesafelerde, yani yoğun trafiklerde sadece frenden ayak bırakılır. Ayak frenin üzerinde yine dokunur şekilde kalınır. Anlatabildim mi? Yani direkt gaza geçmene gerek yok.
Aynen.
Kaymıyor zaten senin araba.
Evet evet, kaymıyormuş.
Kaymıyormuş. Öyle diyorlar <laughs> falan diye.
Kaymıyor.
Birazdan daha dik rampalar olacak. Kaymadığını daha iyi göreceksin. Burası mesela çok fazla eğim yok ama rampa evet.
Bu mesafede.
Yoğun trafikte olay sadece budur işte, bu yaptığın aslında. Freni bırak. Mesela bak gideceksin ya. Gaza hiç geçme. İzle. Heh, şimdi önünde gidebileceğin bir yer var ya. Şimdi geçebilirsin.
Evet, o yüzden geçtim. Normalde geçmeyecektim.
Süper tabii. Daha kısa gitseydin hiç geçmene gerek yoktu.
Evet.
Gidebileceğin bir alan varsa ayağını gaz pedalının üzerine koyarsın. Otomatik bir araban varsa. Mesela bırak freni, bak gidiyor araba.
Evet, aynen.
Değil mi? Kısa mesafe.
Biraz hani rampa gibi geldi bana. Acaba hani geri gider miyim yine de diye ama gitmedi.
Rampa zaten burası hafif yukarı doğru. Ama gitmediğini biliyorsun.
Evet. Aha.
Gördün sen zaten.
İşte aynen yaptık hocam ama işte orada evet inanamıyorum.
Hatta birkaç kere yaptırdım ya. Hala inanamıyor insan değil mi? Manuelle ehliyet aldığın dönemden sonra tabii kullanmadın. Manuelle ehliyet almış biri arabanın kaydığını biliyor ve bilinç altında hep arabanın kayacağı mantığıyla hareket ediyor.
Kesinlikle
Araçlar önüne gireceği zaman kesinlikle görürsün. Ekstradan bakmana gerek yok.
görüyorum. Evet.
Bir de bunlar zaten girmek için buraya gelmişler. Bunlar biraz kurnaz maalesef. Nasıl kurnazlar?
Ama hocam hiç sinyal bile vermiyor.
Beklemiyorlar. Bizim gibi gelip beklemediler. Ya onu yapan adam sinyal verir mi?
Ya.
Yok yok. Sabırlı ol her zaman. Sabır güzeldir araba kullanırken. Sabırlı olmak iyi bir şey. Bunu otobüsçü bile, yani belediyenin otobüsü bile bunu yapıyorsa, ya biz niye gittik orada bu şeride girdik? Yani burayı ihlal etmemek için, insanlara saygı duyduğumuz için gittik, sıranın en arkasından geldik, buraya geçtik değil mi? Bunlar biraz böyle tatlı su kurnazları. Ha, bunlara göre iyi araba kullanmak bu. Kurnazlığı başkalarının hakkını, hukukunu çiğnemeyi değil mi?
Kesinlikle.
Sırasının önüne geçmeyi iyi araba kullanmak sanıyorlar. Bizi de kek olarak görüyorlar. Çok affedersin, öyle değil mi?
İşte hak oluyor bu ama.
Ha, şuna bak ya. Burada beklenir mi? Ya bekleyeceksiniz. O kadar insan bekliyor. Bir süpermarkette ya da bir markette 10 kişi beklerken gidip önüne dalabiliyor musunuz? Niye? Orada çünkü ağzınızın payını verirler değil mi? Hadi yap orada, yapmıyorlar. Burayı izle bence. Gelen arabayı görürsün, kaçma, yavaşla her zaman. Mesela bir sorun mu gördün? Hani demiştim ya gidiş gelişli yollarda da hani araba geliyordu.
Evet.
Kaçma, yavaşla. Bırak o girsin, devam et. Onu izleme bak. Orayı izle. Orayı izlersen bunu kıyaslarsın. Nerede olduğunu anlarsın. Ama ona bakarsan daha oradayken bile önünde zannedersin.
Evet. Kesinlikle.
Yani misafire, buradan misafir geliyor ya, yardımcı olacağız. Kapıyı açacağız. Yani buradan gelen arkadaşı görüp bu tarafa, yani yan komşuya kaçmayacağız misafir görüp tabiri caizse. Buraya doğru kaçarsak daha büyük bir problemle karşılaşabiliriz. Aksine buradan bir araç geliyorsa biz ona yavaşlayıp yol vereceğiz. Anladık mı?
Evet hocam.
<laughs>
Mesela bu arkadaşımız da geldi sağ olsun misafirimiz.
Gelsin o kurnaz, o tatlı su kurnazlarından işte.
Misafirimiz arkadan çok hızlı bir giriş yaptı listemize.
İyi şoför bunlar. <laughs>
Sağ olsun.
İlk hafta.